Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Ee, bir yıl önce belediyenin Twitter hesabına yazmıştım ve dönüş alamamıştım. Ee, sizlere su israfıyla ilgili bir video yapmak istedim. Kısa bir video olacak. Şimdi bulunduğum yer e, Dikmen Vadisi. Dikmen Vadisi. Ve burada tuvaletler mevcut. Şimdi bu tuvalete giriyoruz. Sonrasında sizlere anlatmaya başlayacağım. Tuvalette olduğum için sesim yankılanıyor. Bakınız, su sesi geliyor. Sular akıyor. Su akıyor. Boş yere akıyor. Boş yere su akıyor. Ve buradaki şeyle e, biz şeyle yani e, bir aletle çevirebilmeliyiz. Elle çeviremiyoruz. Sonra içeride de sular boş yere akıyor. Ve bu sadece buraya özgü değil. Dikmen Vadisi'ndeki bütün tuvaletler, e, kendime geçiyorum. Dikmen Vadisi'ndeki bütün tuvaletler, onun dışında e, Hacı Bayram Camisi'ndeki tuvaletler, yani bayağı bir Ankara'daki böyle e, halka açık tuvaletlerde su akma sorunu var. Çok enteresan bir şekilde. Şimdi buraya e, insanlar çişini, kakasını yaptıktan sonra e, sifonu çekmiyor diye suyu hep açık bırakarak bir önlem almaya çalışıyorlar. Ama bunun yerine e, şey yapabilirler. Sensörlü bir sistem yapabilirler. Örneğin kişi oraya çişini yaptıktan sonra e, sensör otomatikman devreye girer ve e, A V M'lerdeki gibi foş diye suyu akıtır, sonrasında kapanır. Ben burayı çektim. Neredeyse bir yıl geçti ve bir yıldır sular gördüğünüz gibi akıyor. Sonra da e, belediye çıkıyor. Diyor ki e, A K P zam yaptırmadı. E, zarardayız, iflastayız. Sonra faturalara ihbarname diye yazıyor. E, zam gelecek, şöyle olacak, böyle olacak. Ben hiçbir siyasi partiyi tutmuyorum. Hiçbir siyasi lider umurumda değil. Ben yaşanabilir, e, su israfı olmadan dört dörtlük yaşayabileceğimiz bir dünya istiyorum. Ülkemizin harika bir şekilde ilerlemesini istiyorum. E, bu su israfına nedense bir, bir çare bulmuyorlar. E, siz, sen şikayet ediyorsun, işte uyarılarda bulunuyorsun, e, şikayet hatlarını arıyorsun, CİMER'e yazıyorsun falan. Nedense dönüş yapmıyorlar. Ben mesela şu an Dikmen Vadisi'ne spora geldim. E, işte spor ve diyet yapıyorum. E, ve her tuvalete girdiğimde suyun açık olduğunu görüyorum. Ellerimle kapatmaya çalışıyorum, kapanmıyor. Ee, bir İngiliz anahtarı gerekiyor falan. Bunlar da beni otomatikman çok üzüyor. Bunların açıkçası olmaması lazım.
Kısaca e, su israfına karşı ben bu videoyu çektim. Umarım bu video yetkili e, merciler izler ve önlem alır. Çünkü e, o suya ödenen bir yıllık örneğin faturaya çok rahat bir şekilde oraya sensörler takılabilir ki biz halk olarak sensörleri pahalıya alırken e, devletler toptan aldığı için ve ihaleyle aldığı için çok daha ucuza alabiliyorlar. Kısacası e, israfa yani e, israfa dur diyelim. Çünkü bu dinimizce de haram bir şey, e, helal bir şey değil. Neyse, benden bu kadar. E, umarım bu video yetkili mercilere bir an önce ulaşır.